Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, kabin memurluğunun olumsuz yönlerinden, dezavantajlarından bahsedeceğim. Yalnız bu tek video olmayacak. Videonun uzun olmaması, sıkıcı olmaması için konu başlıklarını ayırdım bu olumsuz yönlerini. Bu videoda özel hayatın nasıl olumsuz etkilendiğinden bahsedeceğim. Bu videoda konumuz kabin memurluğunun özel hayatı nasıl olumsuz etkilediği. Öncelikle bu iş nasıl bir iş arkadaşlar? Mesai olarak diğer hiçbir işe benzemeyen bir iş. Yani mesaisi yok. Şöyle vardiyalı bir iş gibi de değil. Vardiyalı bir işte işte iki gün sabah, iki gün öğlen, iki gün akşam gidersiniz işe. Ya da işte bir hafta gececi olursunuz, bir hafta sabahçı olursunuz. Bu iş bugüne kadar bildiğiniz bütün işleri unutun. Hiçbirine benzemiyor. İşte bugün sabah beşte uçuşum vardır. Akşam altıda biter. Yani on üç saat mesai yaparım. Ondan sonra ertesi gün sabah sekizde tekrar uçuşa giderim. E bu sefer öğlen ikide biter. E kısa bir iç at git gel yapıyorumdur. Daha sonra altı gün üst üste bu şekilde gidebilir arkadaşlar. Uçuş görev ve limitleri süre bazında ayrı bir videoda ele alırım. Burada değinmeyeyim. İşte şöyle de olabilir. E bugün uçuşa gidiyorum ve beş gün sonra dönüyorum. Örneğin Singapur'a gittim diyelim ya da Afrika'da bir yatı yaptım. Haftada bir gün olan, haftada bir gün uçuş olan bölgeler var arkadaşlar. Oraların yatısıysa gidiyorsunuz, bir hafta sonraki uçuşla dönüyorsunuz. Örneğin bir hafta yoksunuz. O yüzden mesai anlamında hiçbir işle kıyas kabul etmeyen bir meslek. E bu neyi doğuruyor? Haliyle özel hayatta bir takım aksamalara neden oluyor. Örneğin işte en yakın arkadaşınızın doğum gününü kaçırabiliyorsunuz. Kuzeninizin düğününe gidemeyebiliyorsunuz. Ya da bayramda da görevli olabilirsiniz haliyle. Bayramda işte bayramlaşma işlerini unutun. <laughs> Bunun gibi e, dezavantajları var. Yani zaten aman aman bir aile hayatınız yoksa ya da çevrenize çok önem vermiyorsanız, e, sıkı bir arkadaş çevreniz yoksa bu benim için dezavantaj sayılmaz diyebilirsiniz. Haklısınız. Ben de e, kabin memurluğu yaparken bir dönem ailemle yaşıyordum. Bir dönemde ailem buradan taşındı. Ben yalnız yaşamaya devam ettim. Ee, ben e, bu mesleğin bu şekilde olmasını yalnızken çok da önemsemedim. Çünkü bayram olduğunda evde yalnız başıma geçirmektense uçuşta olmak, bu tarz e, tatillerde uçtuğunuz zaman mesai alıyorsunuz. Gelir anlamında bir e, hani tatmin yaşayabilirsiniz. O yüzden bunu dezavantaj olarak görmeyebilirsiniz. Ben sadece dezavantaj olarak görülebilecek tüm konulara değinmek istiyorum. Bu tabii sizin kendi yaşam stilinizle alakalı karar verebileceğiniz, belki dezavantaj değil avantaj olarak göreceğiniz bir şey olabilir. İşte ben zaten düğüne gitmeyi sevmiyorum, bu işte benim bahanem olur diyorsanız ne ala yani. Günlerin belirsiz olduğu gibi saatlerin de belirsiz olduğu bir iş arkadaşlar. Mesela her hafta cumartesi günü boş değilsiniz ya da işte her hafta pazar günü boş değilsiniz, her hafta salı günü boş değilsiniz. Yani boş günleriniz değişkenlik gösteriyor. Kimi zaman iki gün üst üste uçuş yaparsınız, üç gün boş yaparsınız. Kimi zaman altı gün üst üste uçarsınız, bir gün boş yapıp altı gün daha uçarsınız. İşte bu esnada devreye ne giriyor? Yorgunluk giriyor. Buradasınız, yani ana base'desiniz. Ana base dediğimiz yer uçuşların başlangıç noktası. Yani şu an İstanbul'dan yola çıkacak olursak, şu an İstanbul için Türk Hava Yolları, Pegasus gibi Havayolu şirketlerinin ana base'i İstanbul arkadaşlar. Ee, ana base'de olsanız dahi yorgunluktan dolayı plan yapamayabilirsiniz. Dışarı çıkamayabilirsiniz. Ee, sosyal çevrenizle, ailenizle, akrabalarınızla vakit geçiremeyebilirsiniz. Daha sonra çalışma saatleri çok dengesiz ve ayarsız. Yani gece uçuşundan sabah geldiğinizde evdesinizdir ama o kadar yorulmuşsunuzdur, o kadar uykusuzsunuzdur ki e, gündüz işte bir doğum günü organizasyonu vardır. İşte belki kardeşinizin bir şeyi vardır. Ona katılırken bile zorluk çekersiniz. Bir mahmurluk yaşarsınız. Evde düzenlenen bir şeyse belki <laughs> masaya oturursunuz ama dışarıdaysa gitmeyi gözünüz almayabilir. Özellikle İstanbul şartlarını düşündüğümüzde trafik ve mesafe göz önüne alındığında evden hiç dışarı çıkmayı bile istemeyebilirsiniz. Bekarlar için bu nispeten yine göz ardı edilebilecek bir durum. Gelelim evlilere arkadaşlar. Evliler içinse gerçekten çok anlayışlı bir eş gerektiriyor bu meslek. Ben bu meslekteyken bekardım. İşten ayrıldıktan sonra evlendim. Keza eşim de evlenmeden önce bu işi yapıyordu. Evlenmeden önce ayrıldı. Şu an ikimiz de eski kabin memuru olarak hayatlarımıza devam ediyoruz. Yine havacılık sektöründen kopmadık. Havacılığın farklı dallarında meslek hayatlarımıza devam ediyoruz. Ama e, ben uçarken bir evlilik hayatı düşünemezdim. Bu tabii yine benim şahsi fikrim. Uçarken evlenip de eşiyle birlikte pas ve Z bilet kullanarak, yani pas ve Z bilet dediğimiz biletler arkadaşlar indirimli biletler. Yani sadece vergisini ödeyerek, biletin bir kısmını ödeyerek alabildiğimiz biletler. Havayolu şirketleri belli sayıda kabin memurlarına bu hakkı veriyor ve bu haktan eşiniz de faydalanabiliyor. Ve ben eşimle dünyayı gezerim. Yıllık iznimizde şuraya gideriz, buraya gideriz. İşte genelde Bangkok'a falan gidiliyor. Phuket Adası'na falan gidiliyor. Duymuşsunuzdur belki de. Yani uzak yer dediğimiz mesafeler tercih ediliyor. E bu da bir seçenek mi? Bu da bir bakış açısı mı? Bu da tabii hayattan ne beklediğinizle alakalı bir şey. Bu gezmeli hayata, bu düzensiz hayata alışıksanız, bunu seviyorsanız, eşiniz için de problem değilse, hani bir hafta gibi, üç dört gün gibi sürelerde ayrı kalmak ya da işte gece evde olmamanız, gece, gece uçuşa gitmeniz, gündüz uyumanız eşiniz için problem değilse, eşinizin de kendi çalışma düzeni buna uygunsa ya da bu mesleğe tabii ki devam edebilirsiniz. Bu meslek sizin için dezavantaj olmaz ama ne yazık ki olumsuz örneklerle de ben karşılaştım. Uçuş hayatımda da karşılaştım. Ayrıldıktan sonra da duyduklarım oldu. Erkek bir kabin memuru. Eşi de hemşire. Yani bunlar evde işte hemşirelerin de biliyorsunuz sağlık çalışanlarının da çok yoğun nöbetleri falan oluyor. Hastanede yoğun çalışıyorlar. Eşi derseniz sürekli uçuşta ve bir yerlerde yatılarda, o bir yerlerde geziyor, ekiple fotoğraf atıyor, eğleniyor. Hemşire eş işte hastalarla uğraşıyor. Daha hani biraz daha eşini görünce demotive olabileceği bir durum. E, bu işte eşler arasında biraz huzursuzluk yaratabiliyor mu? Yaratabiliyor. İşte e, diğer eş tabii ki kabin memurluğu gezmek tozmaktan ibaret değil. Yanlış anlaşılmasın. Ben de bu işi yaptım. Ne kadar zor bir iş olduğunu biliyorum. Ama e, hemşire olan eş, kabin memuru olan eşe işte sen gezerken ben işte otuz altı saat nöbet tuttum, ne hastalarla uğraştım, haberim var mı gibi sistemde bulunabiliyor. Ya da iki kabin memuru evlendiğinden oluyor arkadaşlar. Ona da şahit oldum. Mutlu olan da var. Çünkü bazı havayolu şirketleri, eğer aynı havayolu şirketinde uçuyorsanız eşinizle boş günlerinizi Ana base'de ortak tarihte planlayabiliyor ama e, yatılarınızı mesela siz Washington'a gittiğinizde eşiniz de Chicago'ya gidiyor. üç günlük bir yatı. Başlangıç ve bitişleri saat olarak birbirine yakın. Döndüğünüzde kırk sekiz saat boşunuz var. Eşinizle aynı anda İstanbul'da evinizde bulunabiliyorsunuz. Ama eşiniz farklı havayolu şirketinde uçuyorsa bu daha da zor hale gelebilir. Siz geldiğinizde o gitmiş olur. O geldiğinde siz gitmiş olursunuz. Aynı şirkette olmasına rağmen evde üç ay boyunca karşılaşamayan çiftler duydum ben. Yani da, bizzat uçtuğum bir kız bana söyledi. Birkaç kere birlikte uçmuştuk. Hani tanışıklık oluyor birkaç kere denk gelince. İlk karşılaştığımızda bekar birisiydi. Daha sonra nişanlı karşılaştık. Daha sonra evli. Son karşılaştığımızda da boşanıyordu en son. Çünkü biz dedi sevgiliyken evlenmeden önce daha sık görüşüyorduk. Evlendiğimizden beri eve giriş çıkış saatlerimiz hiç birbiriyle uymuyor. Birbirimizi görmüyoruz. Haliyle bir ilişki sürdüremiyoruz. Boşanmaya karar verdik dedi. Yani bunlar da göz ardı edilemeyecek hayatın gerçekleri. Evliyken bu işe başlarsanız belki işin ne olduğunu tam olarak eşinizle oturup konuşarak, karar vererek bu işe başlarsanız sorun olmayabilir. Eşiniz baştan bunları kabul edebilir. Yani tabii ki evlenebilirsiniz, evlenemezsiniz diye bir yasak yok da. Bu yoğun tempoda çalışmayı ve evde olmama durumunuzu eşinizin de sorun etmemesi gerekiyor. Bunu normal karşılaması gerekiyor. Böyle olduğu takdirde tabii ki sorunsuz bir evlilik yürütebilirsiniz. Ama eşiniz sizi yatıda kıskanabilir. Ee, fazla özlem duyan, işte üç gün evde olmadığınızda özlemini hırçınlığa çeviren biri olabilir. Bla bla bla. Burada işte insan psikolojisi devreye giriyor. Yani herkes için tabii ki bu söylediklerim yüzde yüz geçerli değil ama bu mesleği yapmaya karar vermeden önce göz önünde bulundurmanız gereken hayatımızla ilgili önemli konular olduğunu düşünüyorum. Ya da dediğim gibi aile ve akraba ilişkileri size göre değilse, zaten evlenmeyi de düşünmüyorsanız bunlar, bu bahsettiğim şeyler, yani bu videonun e, komple tamamıyla içeriği sizi hiç ilgilendirmiyor da olabilir. Ama ben insanların eğrisiyle doğrusuyla kabin memurluğu hakkında tüm detaylı bilgilere erişmesini istiyorum ve bu doğrultuda karar vermesini istiyorum. Ha, bir de şunu unuttum, şunu eklemek istiyorum ufacık. Ee, anne kabin memurları, kabin amirleri var. Kimisi çok profesyonel, çocuğunu da buna alıştırmış. Bir yatılı bakıcıyla ya da işte bir anne ya da kayınvalideyle bu bakım işini çözmüş insanlar da gördüm. Ee, uçuşa gelip bebekli çocuklu yolcu uçağa bindiğinde gözyaşlarını tutamayıp ben çocuğumu çok özledim diye ağlayan kabin amiri memuru da gördüm ne yazık ki. Özellikle anne ya da baba olmak e, bu işte daha da zor hale getiriyor işi. Yani evden uzak kalma durumu, çocuklarınızdan ayrı kalma noktasında işi daha hani, çekilmez hale getirebilir. Bunu da düşünmekte fayda var diye düşünüyorum. Aklıma gelenler bunlar. Özel hayatın, yani bu işin özel hayatı ne kadar sabote ettiğini detaylı bir şekilde anlatmışımdır umarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.